Herkese merhaba arkadaşlarım, takipçilerim, sayın izleyicilerim. Bugün neler yapıyoruz biliyor musunuz? Efsane bir bölüm geliyor. Evet, özlediğiniz o bölüm geri geldi. Özlediğiniz kahramanlarımız Recep İvedik karşınızda ve eski BMW M3 ile beraber yine özlediğiniz yarış haritasında yarışıyor arkadaşlar. Ve bu seferki BMW M3'ü efsane bir şey çünkü bunu Recep İvedik acayip bir modifiye etti ve araba 500 basıyor neredeyse. Bakın gördüğünüz gibi takla falan atıyor. Recep İvedik böyle bir araba yaptı ve arkadaşlar bunu görmeniz lazım. Ve Recep İvedik'i tekrardan videolarımızı istiyorsanız Recep İvedik gelsin yazmayı unutmayın. Bakın gördüğünüz gibi Recep İvedik sizi çok özlemiş. Ondan sonra sizi çok sevdiği için size çok güzel bir araba getirdi. Yani BMW M3 getirdi. Hatta şu yaptığı harekete bakın. Vay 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 Recep amca sen neler yapıyorsun be. Yani ben şu an şaştım kaldım arkadaşlar. Yaptığı arabaya bakar mısınız? Oo, oo. Recep amca sen vallahi dünyada teksin. Cidden sen dünyada teksin. Ama örümcek annemin de yarışını göreceğiz arkadaşlar. Oy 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 oy. Uf, oo, oo, hareketi gördünüz mü? Rüzgar gülü onu gönderdi. Uçuydu ama bir kişi uçuydu. Yani rüzgar gülleri bile Recep amcanın tarafında arkadaşlar. Şu arabaya bakar mısınız? Yalnız Recep amcam bunun için çok uğraşmıştı. Bayağı bir hasar aldı araba. Evet, Recep amca özlediniz değil mi? Bakın bakın size selektör yapıyor. Bu da arkadaşlar örümcek baba, örümcek annemin, yani örümcek annenin yeni 2019 model BMW M4'ü. Şimdi bu araba da çok güzel, göreceksiniz çok güzel gidiyor. Sonraki teknolojiler var ama sizce eski BMW'ler mi yoksa yeni BMW'ler mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın sağ üstte yeni BMW'yi koydum. Sol üstte de eski BMW'yi koydum. Yazın arkadaşlar yoruma. Eski BMW'ler mi daha güzeldi yoksa yeni BMW'ler mi daha güzel? Yorumları bekliyorum. Ondan sonra burada videoya like atarsanız bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Bakın 100.000 abone olmamıza 15.000 abone falan kaldı. İşte izleyen abone olursa bakın hatta kanalımızın yani bu videoyu izleyenlerin %60'ı abone değil, %45'i abone. Yani %40'ı abone pardon. Ben üzülüyorum. Niye izliyorsunuz da abone olmuyorsunuz? Bari izlemiyorsanız da yani abone olmuyorsanız da like atın bari, değil mi? Yani ayıptır. Bu kadar uğraşıyoruz sizin için. Ondan sonra siz gidip like atmazsınız, abone olmazsanız biz nasıl gelişelim arkadaşlar? Ve nasıl daha kaliteli videolar çekelim? O yüzden siz bana hem abone olun, hem like atın, hem de yorum yapın. Örümcek Bebek seni çok seviyor deyin. Veya başka bir şeyler deyin. Öyle böyle bir şeyler yazın işte arkadaşlar. Sizi ben çok seviyorum. Şimdi örümcek annem solucan deliği yok. Değil bu. Dönüş yampa. Yampadan döndü. Rüzgar gülleyi bakalım. Oo, rüzgar gülleyi fena çarptı.
Hayır. Allah. Örümcek annem denize düştü. Örümcek anne bir şeyin yok değil mi senin? Bir şeyin yok. Tamam tamam. Örümcek annenin bir şeyi yokmuş. Şimdi örümcek anne kaya kaya giderken karşınızda Joker. <laughs> Gülüyor ya böyle arkadaşlar. Evet, Joker'in altında da kabriyo bir yok. Yacht da deniyor değil mi arkadaşlar? Böyle süper arabaların üstü açık, yani üstü açık demeyelim de böyle hafif tavanın kesik haline yacht da deniyor. Bu arada bu yacht da çok güzelmiş. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaki farları gördünüz mü? Yani stoplarını gördünüz mü? Stopları benim çok hoşuma gidiyor. Bu arada Joker'in arabası, bir Joker'in üstünü gördünüz mü? Allah, Joker düştü. Aa, paraşüt açtı. Joker'in arabasına bakın, paraşüt açıyor. Joker var ya, hileci Joker. Seni söylemezsen benim de bilmem değil. Benim adım Örümcek Bebek'ti. Şimdi gördüğünüz gibi Kaptan Amerika'da 2020 BMW Z4 almış. Ha, size söyleyeceğim buydu. Bakın bu yeni BMW Z4 mü yoksa eski BMW'ler mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu eski BMW vs yeni BMW. Yani eski BMW'ye karşı yeni BMW. Ben çok Recep amcamın yaptığını gördünüz. Ama bu yeni BMW'ler hiçbir şey yapamıyor. Bence eski BMW daha güzeldi ve benim daha çok hoşuma gidiyor. Evet, bu arada Kaptan Amerika arabasının üstünü açtı ve araba çok güzel bir şeye dönüştü. Bakın arabaların görünüşünü çok güzel yaptılar. Fakat arabaların gidişinde bir şey var. Yani pek gitmiyor ya arabalar. Doğru değil mi? Sizce de doğru değil mi? Bu arada Kaptan Amerika güzel geçti. Oo, bakın bakın. Rüzgar gölü fena çarptı ve sürükledi arabayı. Ama Kaptan Amerika'ya bir şey olmadı. Neden? Çünkü o süper kahraman. Evet. Arabanın içindeki direksiyonlar falan da çok güzel. O camlar böyle nasıl açılmış gördünüz mü? <laughs> Çok komik olmuş. Arkadaki sular falan da çok güzel. Şimdi şu dönüşü çok fena dönüyor. Bundan sonra bir arkadaşlar puan tablosu oluşturacağım. Mesela şimdi bugünün birinci bitireni 3 puan alacak. Diğer bölümde yani yok. Bu bölümün birinci bitireni 3 puan alacak. İkinci bitireni 2 puan alacak. Üçüncü bitireni de 1 puan alacak. Böyle böyle arkadaşlar artık puan tablosu oluşturacağız. Ve bu saatten Kaptan Amerika. Oo, Kaptan Amerika ne yaptın sen? Neyse ben lafımı yarıda kestim. Bundan sonra puan tablosu olacak. Ve 2021'in sonunda en yüksek puana sahip olan kişiye ödül vereceğiz. Yani şöyle diyelim ki 2021'in sonunda Kaptan Amerika birinci oldu. O zaman Kaptan Amerika'nın oyuncağını sizden birisine hediye edeceğim.
Evet. Kaptan Amerika'nın oyuncağını sizden birisine hediye edeceğim. Ve böyle böyle her yıl çok güzel çekilişlerim olacak. Yani size şöyle bir şartım var. Beni 100.000 abone yapmak zorundasınız. 100.000 abone olursam size Kaptan Amerika figürü vereceğim. Hem Kaptan Amerika figürü vereceğim, hem Superman figürü vereceğim, hem de Örümcek Adam figürü vereceğim. Yani size 3 figür birden vereceğim. Ve bunları kendim yapabilirim belki. Evet, belki kendim yaparım. Bu arada Kaptan Amerika da birinci oldu. Arabasıyla drift atmaya çalışıyor. Drift modunu açtı şimdi. İzleyin, izleyin, izleyin. Kaptan Amerika güzel gidiyor. Yani sürücü de önemli. Kaptan Amerika güzel sürdü. Birinci oldu. Hakkını vermek lazım yani. Şimdi bu arada hak yenmez. Arabası iyiydi. Kendisi de iyiydi. Yarışı bitirdi. Zaten yenikleri de uyuyordu birbirlerine. O yüzden çok güzel birinci oldular. Şimdi sırada bakın kim var? Venom. Hadi bakalım Venom, gel gel. Ya Kaptan Amerika yeter ya, yeter yeter. Hadi bitir bitir, benim başım döndü ya. İzleyicinin başı dönmüştür. Hadi. Alo. Bak lastik yakıyor. Ha. <laughs> Venom'a bakın arkadaşlar. Altında fıstık yeşili bir tane Mercedes var. Ve bu arada Mercedes çok güzel. Mercedes E63 AMG. Yani buradaki çoğu arabayı ça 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 tokatlar. Yani piu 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 yapar tokatlar arkadaşlar. Mercedes'in öyle bildiğiniz E180 falan da değil bu. Bakın görüyor musunuz? Bazı arabalar şuradan geçemezken bu buradan üstüne uçuyor ya. Üstüne üstüne. Şuna bakın. Ben böyle bir araba görmedim arkadaş. Garfield dedim ben ya. Niye gitti bu Garfield'la Sincap? Garfield'la Sincap. Hadi Sincap ailesinin yanına gitti. Ben ailemi özledim dedi. Garfield nereye gitti? Garfield de bütün balıkları yedi. Yedi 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 yedi. Dedi ki ben çok şiştim, benim spor yapmam lazım. Ben de dedim ki ondan sonra, eğer o kadar çok balık yersen, ton balığı yersen, aşırı güçlüysen. Size arkadaşlar bu arada Garfield öyle düşünmeyin. Bizim önümdeki balığı, ondan sonra Sincap'ın önündeki balığı. Yani Sincap balık yemez de Sincap'ın önündeki fındığı. Fındığını bile yiyordu ya. Garfield o kadar şişko oldu ki. Yani bildiğiniz 500 kilo oldu. Dedim ki artık senin spora gitmen lazım. Senin artık kilo vermen lazım. Yoksa kilo vermezsen böyle zombi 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 dolaşırsın dedim ortada. Aa. Aa. Venom'a bakın. Eyvah, niye uçtu? Venom. Ya yapma be. Arkadaşlar Venom düştü. Aa, ne yapıyorsun Venom? Vurma vurma vurma. Aa bak ben size sana böyle vuruyor işte. Ya Venom vurmasana arabaya. Eyvah araba gitti. Ya Venom vurma lütfen vurma. Araba çok güzel. Bana ver o zaman. Heh, sen de böyle düşersin işte. Ya böyle. Dilini de çıkarmışsın geziyor.
Diyor çocuk da. Seni valla döveceğim ha. Döveceğim seni. Geleceğim oraya döveceğim. Vurma Mercedes'i, vurma Venom, vurma vurma vurma. Oha Venom, sen de ne yaptın be? Venom'un yaptığına bakar mısınız arkadaşlar, ne yaptı, ne getirmiş? Tank getirmiş, tank tank. Ulan o tank ne biliyor musun? O tank onun hepsini devirir ya. Aa, tankı da devirir. Böyle olursun Venom. Böyle olursun. İşte sen o Mercedes'e sahip çıkmazsan, tank gibi Mercedes çıkmazsan o rüzgar gülleri o senin tankını devirir, her şeyini devirir. Bakın o rüzgar gülleri ne? Biz paslanmaz çelikten yaptık. Hiçbir şey olmaz. Onun için o kadar çok sağlam şeyler var ki. Heh, Venom seni de öyle patladı işte. Ya Venom hala ısrar ediyor. Bana bir şey olmaz, bana bir şey olmaz, bana bir şey olmaz. Ha, oluyor oluyor. Sen düşersin şimdi. Neyse. Ya Venom'un hakkını vermek lazım. Güzel yarışmıştı ama rüzgar gülleri şu an bazısı onun bahçesiymiş. Hop. Yok düşmüşsün şimdi ha. Tamam, sağlam ya. Evet. Bitirdi vallahi, helal olsun. Öyle böyle bitirdi. Tankla da olsa bitirdi. Vallahi Venom hakkını vermek lazım. Çok güzel yarıştın. Seni izleyicilerimiz çok sevmiş. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Beni seviyorsanız yorumlarda örümcek bebek seni seviyoruz yazmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.